Merhaba sevgili dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 27 Mayıs'ta önemli gördüğüm birkaç tane borsadaki şirket haberleri var. Onları paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz koronavirüsten sonra artık tekrardan yavaş yavaş normalleşmeye doğru. Bu normalleşmeyle beraber gelen şey de çok önemli. Hayata atılma süreci ve tekrar işlerin açılması, üretim tüketim faaliyetleri hepsi beraber bir şekilde pozitif bir hava yaratır. Yani tahminime göre. İlk haber arkadaşlar, Dagi Giyim ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi var. <clears throat> Fatih Cadde mağazayı kapatmışlardı. Şöyle bir haber vermişler. 19 Mart'ta kapatmışlar Fevzi Paşa'daki şeylerini, mağazasını. Lakin şimdi depo ve lojistik merkezlerimize aldığımız yüksek hijyen önlemliyle dagi.com.tr online mağazamız, merkez mağaza Antep Cadde ve Fatih Cadde mağazalarında hizmet vermeye devam edeceğiz. Tekrardan onlar da dükkanlarını açmaya ufaktan başlamışlar. Böyle bir haber vardı. Şirket için pozitif bir haber olabilir. Beyaz File Oto Kiralama arkadaşlar şey veriyor. Kar payı veriyor, temettü veriyor. Temettünün vereceği tarihte kesin ödeme tarihi 17'sinde. Şöyle bakalım ne kadar veriyorlarmış. Stopaj oranı kesildikten sonra nakit kar payı 1 TL'ye 30 kuruş veriyorlar. Pardon, 30 demişim, 3 kuruş arkadaşlar. Çok düşük geldi bana. Yani bilmiyorum. Alınmaz gibi ama yine siz bilirsiniz. Haberi paylaşayım ben. Trabzonspor'a bir transfer haberi var arkadaşlar. Rahmi Anıl Başar'ın transferi Balıkesir'den KDV'den 2 milyon lira yapılmış. Süper Lig ve UEFA'da 8 gol atması halinde bir defa mahsus olarak 300 bin lira vereceklermiş. 15 tane maçta ilk 11'de başlaması halinde 300 bin lira. Sözleşme devam ederken 3. bir kulübe kesin transfer halinde Balıkesir'e tüm ücretlerin düşürülmesi sonrası kalan tutarın %10'u ödenecektir. Böyle bir transfer haberi var Trabzonspor'la ilgili de arkadaşlar. Balıkesir'den futbolcu almışlar. Tat Gıda'nın şeyi çok iyi geldi. Kredi notu. Biliyorsunuz kredi notu en yüksek A grubu kredi notlarıdır arkadaşlar ve şirketin uzun vadeli ulusal kredi derecelendirme notu AA, kısa vadeli ulusal kredi derecelendirme notu da A1 artı geldi. Bu şirket için tabii ki de pozitif bir haber sayılır. Böyle AA olması, yani çünkü 3 tane B ve pardon 2 tane B altındakiler artık biraz spekülatif oluyor. Biraz da hani kötüye doğru gidiyor ama C ve D olması aklınızda olsun dostlarım. C ve D en kötüleri. Zaten onlardan uzak durun. A ve B iyi diyebiliriz. A'lar en iyileri tabii.
Hektaş'ta arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor. Şirket alacaklar galiba. Şöyle okuyalım. 27 Mayıs 2020 tarihinde yönetim kurulunda alınan kararla şirketimiz uzun vadeli büyüme stratejisi. Şimdi bu önemli. Büyüme stratejisi. Demek ki artık gömlek bu firmaya dar geliyor arkadaşlar. Yani ürettiğinden daha fazlasını satacak ama demek ki üretim kapasiteleri yetmiyor. Bunlar önemli oluyor tabii haberlerde. Özellikle ihracata dönük piyasada etkin olmak. İşte şu önemli. İhracata dönük. Yani ne demek arkadaşlar? Döviz geliri elde etmek. Bu döviz geliri de önemli bir gelir. Çünkü dövizin artması durumunda şirketin karlılığı da artmış oluyor. Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi Toros Caddesi N11 Yakapınar Sarıçam Adana adresinde mukim ana faaliyet konusu bitki koruma ürünü üretimi ve yurt içi ve yurt dışına satış faaliyetleri olan Sunset Kimya Tarım Ürünleri ve Aletleri Limite şirketinin paylarının satın alınması ile ilgili olarak görüşmeye başlanmışlar. Genel müdürlerine yetki verilmiş. Trakya Cam'da arkadaşlar ufak bir kötü haber geldi. Trakya Cam'ın bir sene ertelendi yaptığı işle ilgili. Ve onlar da zaten yıllık üretim etkisinin %6 oranında azalacağını öngörmüşler. Satışı oranı da aynı şekilde %6 düşeceği öngörülmüş. Yeniden faaliyete başlanacaksa öngörülen tarih 2021 yılının ikinci 6 ayı, yani ikinci yarısında. Buna ikinci yarı diye okunuyorsa Haziran'dan sonraki 2000 neredeyse bir yıl, yani tam bir yıldan da fazla. Şöyle bir şey yapacaklarmış. 5. düz cam hattının üretimin durdurulmasına karşın fabrikada yer alan kesikli hatların çalışmaya devam edecek olması. 6. düz cam hattının soğuk tamirin devam ediyor olması. Tamam. Uzmanlaşmış iş gücünün uzun vadeli katkıdan dolayı iş aktifesi yapılmadan, işte iş aktifesi yapılmayacakmış, tamam. Azami gayret sarf edilerek mevcut ve muhteki teşvik ve imkandan faydalanacaktır. Türkiye'deki hatlarımız 21 yılı Mart ayına soğuk tamirine başlaması planlanan 5. düz cam fırının 2020 yılı Haziran ayı içerisinde durdurulmasına, başlatılmış olan fırın soğuk tamiri malzeme tedarik sürecinin devam edilmesine karar verilmiştir. Trakya Cam'la ilgili böyle bir haber var. Goodyear arkadaşlar ödemiyor. Ne nakit olarak ne de hisse senedi biçiminde şey ödemeyecekler. Temettü ödemeyecekler. Kar payı yani. Goodyear lastikleri konu bağlı olarak okuyalım hızlıca burayı. Diyor ki küresel piyasada değişen talebi ve fabrikamız ile ilgili olarak duyurduğumuz duruş sürelerinde göz önünde bulunarak şöyle diyor, yer alan dönem net karın %1'ini yedek akçe ayırmış. Okey.
Sonra diyor ki dağıttıktan sonra diyor SPK'nın kar dağıtımına ilişkin düzenlemeye uygun olarak dağıtabilir net dönem karından ortaklara kar payı dağıtılmamasının genel kurula önerilmesine karar verilmiş. Onlar da genel kurulda sanırım kabul ediyorlar ki ödenmeyecek diye bir haber geldi. Yani Goodyear'da eğer temettü bekleyen olan arkadaşlarım varsa eğer an itibariyle bugün itibariyle ödenmeyecek ama ileride belki değişiklik olabilir. Biliyorsunuz sadece kararlar bir kere alınca kesin hükümde olmuyor. Sonra kararlarını da değiştirebilmesi için ekstra tekrar bir kapa haber verebiliyorlar. Doğutaş Kelebek'te arkadaşlar tekrar normalleşmeyle beraber şirket işlerini açıyor. Şöyle bir şey yapmışlar. 1 Haziran 2020'den itibaren şeyi bırakıyorlar. Kısa çalışma ödeneğini. Kısa çalışma ödeneğinden çıkarak tam zamanlı çalışma düzenine geçileceklermiş. Çalışan sağlığını korumak amacıyla kamu, yani devletin aldığı tedbirlerle beraber etkin şekilde uygulanacak. Tamam. Kısa çalışma ödeneği hakkında da yararlanmaya devam edilecekmiş. Bilici yatırım var arkadaşlar. Bunlar da bir yatırım yapmışlar ve tesise artık elektrik üreteceklermiş. Şöyle okuyalım. İplik büküm tesisimizin çatısına yapılan güneş enerjisi projesi. Tesis çatısına güneş enerjisi projesi yapılmış. TEDAŞ tarafından kabul yapılmış olup tesis elektrik üretmeye başlayacaktır. Tesisin yıllık 2 milyon 200 bin kilowatt elektrik enerjisi üretmesi planlamakta olup UFRS dediği muhasebenin uluslararası muhasebenin arkadaşlar şeyi genel geçer kabul olan kurallar UFRS dedi. Mali tablomuzda konsolide net karlılığımıza %7-8 ilave yapacaktır. Yani maliyetlerimizin düşüp karlılık oranlarımızın artacağı beklentisi var. Bu da tabii ki de bir firma için iyi bir haber. Menderes Tekstil var arkadaşlar. Onlar da aynı şekilde bir adet rüzgar türbini işletmeye alınmış. 4 adet rüzgar türbini jeneratör grubu. Şöyle bakıyoruz. Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı TH, EÜH yetkililerinden kabul et tarafından yapılan gerekli test ve tetkiklerin başarılı neticelenmesi sonrasında tam kapasite işletmeye geçiren elektrik üretimine başlanmıştır. Bunu da aynı şekilde maliyetlerini düşürüp onların da Menderes Tekstil'inde karlılığını etki edebilir arkadaşlar. Ve son olarak RTA Laboratuvarı'nın haberi var. RTA Laboratuvarı'da arkadaşlar yaptıkları kitlerden gelen şeyi paylaştılar. 30 Nisan tarihi itibariyle arkadaşlar bu gelen kar yanlış şey olmasın, hani Mayıs'ın 27'siyle değil. Mart'ta virüs çıktıktan sonra Nisan 1,5 aylık süredeki şöyle bakın zaten şöyle yapıyor. 19.03'ten diyor 34'e kadar. Yani 1,5 ay değil, 1 ay 1 haftalık, 1 ay 2 hafta arası bir şey. 1 ay 10 gün diyelim. Ne kadar yapmışlar? 2 milyon 2,5 milyon üretmişler. Ne üretmişler? SWAB artı izolasyon kiti artı virüs tanı kiti arkadaşlar.
Bu da diyor ki toplam cirosu diyor 45 milyon. Yani 46 milyon diyebilirsiniz. Yani şu 50 bin de koyun. 46 milyon ciroya ulaşmışlar. İşte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na teşekkür ediyorlar. Sağlık çalışanlarını ayakta alkışlıyorlar. Paydaşların bilgisini sunuyorlar. Bu da tabii ki de olumlu haber şirket için arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadardı şirket haberle ilgili. Kesinlikle verdiğim haberlerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlarım. Siz haberleri okuduktan sonra kendi kararınızı kendiniz verirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.